Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar.
Bugün dosyamızda neler var videosu çekiyorum. Önce kimin dosyasından başlayalım?
Benimki senin.
Taş, taş kağıt makasla.
Abla.
Hadi taş kağıt makas. Üçe kadar.
Tamam.
Taş kağıt, tamam.
Abi.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt, biraz bak kameraya göster. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen başlıyorsun. Asmin'in dosyasına bakıyoruz.
Benimki
Göster şeklini.
çekti pandalı.
Pandalı ve dondurmalı elmas falan şekiller var.
Tamam.
O neler çıkıyor göster.
Dur dur ben göstereceğim.
Asmin. Bakalım neler var. Renkli renkli. Gösterelim.
Dur dur abla ben göstereceğim.
Asmin. Çarpım tablosu.
Tabloları. Kestim.
Kesmiş. Ayrı ayrı renkleri olmuş böyle. Kaça kadar biliyorsun?
Beş.
Beş mi?
Hı hı.
Sen...
Burada e, uyumamıştım. Gittim problem çözdüm.
Aa, uyumadığı gün problem çözmüş.
Her de onun onları var. Bir de onu biliyor.
Uyumadığı gün. Sen ne zaman uyumadın?
Bir tane senden önce. Bak Emir bana kalp yaptı.
Oo, yapraktan kalp. Güzel.
Bu ödev.
Ödevleri.
Yaptım.
Klasik ödevlerden. Çocuk dost.
İngilizce sınavı yetmiş.
İkinci sınıf dosyasında ne beklenir?
yetmiş.
Ödev.
Güzel mi?
yetmiş mi aldı?
Evet.
Bak. Arkasında bir şey yok. Aslında çok konuşmuyorum zaten. Neyse, geliyor.
Tamam.
Yaparız. Ee, bakalım.
Eh.
Hmm, hmm, doğru doğru yanlış yanlış yanlış. Bunların hepsini niye yanlış yaptın?
Bilmiyordum.
Ah.
Bilmiyorum diye yanlış yaptım.
Benim dördüncü sınıftaki
Burada kaç stickerlarım var? bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Asmin'in hocasından aldığı stickerlar. on iki tane sticker var.
Bir gene say ya, yanlış mı saydım?
on üç tane.
bir, bir, iki, üç, dört, beş.
Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bak on üç dedim sana.
Abi. Bu da Türkçe sınavı.
Kaç aldın?
Abi ya.
Evet. Bu ne? Türkçe sınavı. Kaç aldın?
Kaç aldığımı yazmıyor. Burada da gene öğretmenim verdi. Az.
İngilizce bir.
Bu blue öğretmen gitti buna mor dedi.
Neyi buluyor?
Bu blue öğretmen buna mor dedi.
Hangisini?
Ya yeter ya. Ee, bunda hemen geometrik şekillerle ilgili şey, şeyler çizin dedi ben de.
Kameraya da göster. Asmin'inki çok güzel olmuş bakayım. Çok beğendim.
Abi.
Yukarıda da geometrik şekiller yazıyor.
Bundan da seksen beş.
seksen beş.
Burada doksan üç vardı aslında.
Ben onu bir an doksan sandım ya. seksen beşmiş.
Üç tane yanlışım var.
Çarp Çarpma mı bu? Evet, çarpma. Çarpma işlemi. Orada da bir ödev. Ödevler
Hızlı hızlı geçeyim mi?
Hızlı hızlı.
Ödev.
Evet, al.
Bu.
Evet.
Bu da patates baskısı. Bakın.
Patates ne ya?
Bunu da hani bir tane videomuzda patates sarması demiştik.
Patates. <sighs>
Bak bunu bu rengi melekten al.
Bakalım. Evet, burada patates şeyi vardı. Neyi?
Ve patates.
Baskısı.
yirmi üç Nisan resmi.
O ne? yirmi üç Nisan. Aa, güzelmiş bu da.
Bir tane sınavımı göstermeyeceğim.
Niye?
Niye?
Asmin bunu yapmamışsın.
Yaptım abla. Bak işaretledim, görmüyor musun?
Ha, görünmüyormuş, tamam. <laughs> Anlamadım ben.
Bu da İngilizce ödev değil.
Yine ödevler. Yani ikinci sınıf dosyası. Evet, hadi. Bekliyoruz. Zula'yı getir.
Bunu yapmadım.
Bunu yapmamış, ödev yap.
Yaptım. Şaka yaptım yaptım.
Ama gözükmüyor ya. Kurşun kalem siyah kalemin arasında hiç belli olmuyor. Bu ne?
Ödev. Bunu kontrol etmiştik.
Bu ne? Doğru. Yanlış.
Ödev.
Yine bir ödev. Ne kadar çok ödevimiz var. <laughs> Ama ödev yani ikinci sınıf. O ne?
Aa, ödev.
Tamam, özel şeymiş, almıyoruz.
Bu da sınav not. O yüzden bakmayın. Bunu anlamadım diye yapmadım.
Bakalım neyi anlamadım. Onu ben de anlamam. İngilizce ile aram çok kötü. Evet.
Bir de şunu. Çanakkale Çanakkale gençliğimiz.
Evet. Evet, tamam.
Böyle.
Başka var mı?
Daha var. Bu da bir sınav. O yüzden göstermem.
Sınavları göstermiyor. Kağıt cimrisi.
Ödev. Ödev.
İngilizce değil mi?
Hı hı.
Hep İngilizce hocası böyle kağıt ödevleri veriyor. Hepsi her yer İngilizce oldu şu an.
Bunda yanlış yaptım.
Hepsini mi?
Hı.
Saatler, yıl, dört hafta mı?
Bir yıl elli iki ay.
Yok.
Kaçı?
Bilmiyorum. on iki ay ne elli ikisi? Bu bir yıla elli iki ay demiş Asmin.
Karıştırdım.
Şimdi yıl dört hafta değil. Bir ay dört hafta. Galiba ya da üç.
Tamam hadi boş ver.
Neyse tamam.
Tabii bu sınav yazmıyor. Karpostalım. Ama arkasını göstermeyeceğim.
Ama çok güzel. Bakın. Hiç benim kartpostalım olmadı.
Ben ödevi yapmayı unutmuşum.
Eksi attım hoca.
Yok ya. Zaten tatil, tatil ödeviydi bu. Sonra yaparım ben.
Okul bitiyor şimdi hatırlatıyor. <clears throat> O ne? O da bir... Oo, güzel bir resim. Resimlerde kendi geliştiriyorsun Asmin. Beğendim. Daha beş dört tane kağıt var galiba. Bu da ödevler.
Yaptım. Bu da ödev. Onu da yaptım.
Asmin hocaya mı anlatıyorsun? Neden yaptım diyorsun.
Hmm, bu nerede? Bu da sınav değil ya. Ödev.
Yine ödev. Hoca kitaplardan ödev vermiyor.
Tartışılan ödev.
Kendi kağıtlarından ödev veriyor. Ben hepsini yapardım.
Bu sınavı da göstermeyeceğim. Bu sınavı asla çıkarmayacağım. Senin gözün her yerden bakar.
Hı.
Bunu da almışım. Bunu da almışım.
Asmin ödevlerini göstersene.
İstiklal Marşı.
Her...
İstiklal Marşı'nı ezberledim.
Ben de biliyorum ezber.
Gençlere Hitaben iki satını okuma yazma sertifikası.
Sertifikası ne ya? Evet.
Allah dur ben toplayayım hepsini.
Sıra bende.
Aslında sana senden daha çok şey var.
Evet, evet. Benimki daha çok şey. Şimdi öncelikle bu özel bir şey. Bu neydi ya, ben unuttum.
on beş yaşında okuyacağı ya da on dört yaşında okuyacağız.
Bu ne? Ha, bu kendi uydurduğum bir şarkı ama söylemem. Yani saçma bir şeydi. Anladım.
Şarkı biliyorsun değil mi?
Burada bir manzara resmi var. Birazcık kötü olmuş olabilir. Güneş de yarım kaldı zaten.
Evet.
Çünkü boyam bitti. Burada dünyanın en saçma resmi olabilir. Bunu göstereyim mi ya? Tamam. Evet. Bu dünyanın en saçma resmi.
Bakayım. Yazılmış.
Bakın böyle bir resim.
Merve.
Ne alaka? Üstünde de kendi adım yazıyor. Ben sarışın olmak isterdim ama neyse. Burada da Korece yazı var. Artık Korece yazmayı çok seviyorum.
Seni seviyorum, çok güzel.
Evet, seni seviyorum ve çok güzelsin yazıyor. Burada bir mektup var.
İçinde ne var?
Kalem ver. Sorunun cevabını buldum.
Bunu kendime bir şiir yazdım. on beş yaşında okuyacağım diye. Ve on, bunu da on dört yaşında okuyacağım.
Güzel şey.
<laughs> Burada da bunu Eylül Bolat'tan gördüm.
Bir yaş küçülüyor.
Çiğ köfte yapan Non.
Siz odaya.
Evet. Nasıl olmuş? Ben bunu yapamam dedim ama çok güzel oldu bence. Bedran da gitti yırttı. Gıcık. Asma kamera.
Aa, kendi kartını aşağı atıyor.
Bedran kağıtları aşağı. Tamam. Asma söyleme. Evet. Burada bir meşale var.
Attı.
Asma. Evet. Meşale. Bir meşale var. Ateş gibi.
Yak.
Burada Barbie paketi var. Barbie'nin yüzünü düzgün çizemediğim için buraya kalpli sticker yapıştırdım. Kendi yaptığım kalpli sticker.
Aa, söylesene neden yaptığını.
Yağlı kağıttan.
İsteyenler yapsın. Yağlı kız.
Burada Asmin'in bana hediye ettiği hediye var. I love you yazıyor. Bence çok güzel olmuş bu hediye. Arkasında da böyle bir sticker yapıştırdım. Bunu da yağlı kağıttan yapmıştım. Bakalım içinde daha neler var. Bunun içine koymak çok zor. Burada yine benim resimleri bırakmadığım bir şey var. Pek de güzel olmamış ama. Neyse. Yani ben yapıyorum her dakika. Resim çizmeyi çok seviyorum. Zaten önceki videomuzda söylemiştim. Hobi olarak. Burada bir Kuromi var.
Kıyam. Not defterimden baktım.
Kuromi çiz. Ay benim not defterimde o. İyi, paket yırtıldı. İçinde umarım başka bir şey yoktur. Açamıyorum.
O sırada vardır.
<laughs> Var, yok yok. Yokmuş ya, tamam. Burada başka bir resim var ama bu özel bir resim çünkü üstünde yazı var.
Evet. O yüzden göstermiyor.
Yazı, yazıları göstermeden göstersem
Biraz erkeğe benzemiş şu gözleri.
böyle yan gözükünce çok komik oldu. Neyse. Burada da makyaj yapan makyaj süngeri var.
O da kendisi gördü. El bu alttan sen bakma.
Bunu kimden gördüm hatırlamıyorum. Kendim başkasından bakmıştım sanki ama neyse. Bunu göstermeyeceğim. Şunu göstermeyeceğim.
Neden?
Burada kendi yaptığımız oyun var. Köpek balığı ile alakalı. Burada ne var ne var ne var. Burada çok saçma bir resim var.
Kartpostalın üstündeki resmi bak.
Çok güzel ama. Onu bana versene.
O sırada bak.
Bir de yırtılmış resmim.
Aa bak o sırada aksiyonu izle.
Yani benim resim konularında kendimi birazcık geliştirmem lazım.
Aa bak.
Hı. Burada da süt banyosu yapan dişler var. Yani şu şekilde kirli dişler atlıyor. Sırasına giriyor. Evet. Burada da süt dökme uçağı, buraya süt döküyorlar da temizleniyor. Çok güzel bir resim bence. Bunları da, bunu da kuzenime yapmıştım. Çok güzel oldu.
Evet, dosyam bu kadardı. Görüş, sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Şu an topluyorum. Çok zor.
<laughs> Ben de daha, ben daha bir sürü şey toplayacağım.
Bakın hala dolmadı yarısı.
Evet. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Sonraki videomuzda görüşürüz.